Şimdi bu iki patatesli deneyin 4 patateslisini yapacağım. İki patatesli de bir ledi çok az yaktığı için gösteremedim. Şimdi 4 tane patatesin akımıyla daha fazla yakabileceğimi düşünüyorum. Şimdi bunları birbirine bağlıyoruz ilk önce. Diğer ucunu da buraya. Şimdi ilk önce akımına bakıp ondan sonra bir led yakacağız. Bir tane daha alalım. Şimdi iki tane daha ihtiyacımız var. Birini buraya, bir ucu boşta kalacak şekilde. Diğerini de buraya, bir ucu yine boşta kalacak şekilde. Şimdi bunu eksi ucuna bağlıyoruz. Ve bu açıkta kalan şeyi de diğer artı ucuna bağlıyoruz. Şimdi bakalım akımı kaçmış. 3.627. Şimdi bunun gücüyle ledimizi yakacağız. Bunu eksi ucuna bağlıyoruz ledimizin eksi bacağını. Bunu da artı bacağımıza bağlayacağız. Gördüğünüz gibi ledimizi yakmayı başardık.